Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her şeyi hileli yükleyen uygulamaya yükleyeceğiz. İlk önce Google arama kısmına Happy Mod yazıyoruz. Bakın. H H H A P P Y M O D. Neyse, vermem gerek yoktu hiç. En son versiyon diyorsunuz. İndir diyorsunuz. Dur. Şimdi ben indirdiğim için indirmeme gerek yok. O indirildiği zaman indirilecek. Bir dakika. Arkadaşlar, geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Bir şeye bakacağım. Girsin. Geri devam. Bunu sil. Bir daha tekrar yüklemeyeceğim. Tamam. Sonra indirdikten sonra tam buraya geliyorsunuz. Burada Happy Mod diyor. Ona tıklıyoruz. Tıkladık. Aa. Arkadaşlar, bir hata çıktı. Bir hatayı düzeltip geliyorum. Hemencik. Geri geldim arkadaşlar. Hatayı çözüm hemen. Sonra APK dosyalara giriyorsunuz. Bir dakika. Girdiniz. APK sürü diyorsunuz. Siz de download çıkabiliriz bu arada. Sonra ben iki tane indirdim. <laughs> Şu ikisinden bir iki tane indirildi. Ben de neden bilmiyorum. Neyse. Tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Yükleniyor. Wow! Acil canına yükleniyor. Bunu ben yüklensin geliyorum. Evet arkadaşlar, sonra o uygulamaya giriyoruz. Girsin bakalım. Evet deyin. Hepsi. Ay pardon. Arkadaşlar her şeyini sonra ilk önce buraya tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Bıdı bıdı falan filan. Buraya tıklayınca mesela Clash Royale yazıyoruz. Geliyor hemen. İndiriyoruz, indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Pardon. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.